Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere ailecek oynanabilecek 9 taş oyununu uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Çok zevkli bir oyun. Mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu 9 taş oyunu 9 tane fasulye, 9 tane mısır karşılıklı beraber oyuna başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunda önemli olan önce kim koyulursa o kazanıyor oyunu. Şimdi önce ben başlıyorum mesela. Ben böyle koydum. Buyur. Burada önemli olan üçlük yapmak. Yani üç tanesi yan yana olduğu zaman 3 tane fasulye veya 3 tane mısır yan yana olduğu zaman kazanıyorsun. Bir karşındakini birinin mısırını veya fasulyesini alıyorsun. Bu da önemli olan bu. Evet. Böyle üçlük yapacak diye gördüğün zaman hemen anında önlemini alıyorsun. Evet, sırayla herkes taşları yerleştiriyor. Üçlük yaptım, üçlük yaptım. Dolayısıyla bir tanesinin taşını alacağım şimdi. Çünkü üçlük yaptım. Şimdi üçlük yapacak gördüğüm halde hemen oraya bir tane koyuyorum ki üçlük yapmasın. Çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Evet, son taşımı da böyle bir üçlük yapmaması için koyuyorum ve evet şimdi böyle atlanmamayacak şekilde taşları böyle şey yapıyoruz. İleri geriye hareket ettiriyoruz. Buradan böyle üçlük yaptım. Dolayısıyla şimdi bir taşını daha alacağım. Hangisini alayım? Şunu aldım mesela. Evet. Şimdi şöyle oynayayım. Üçlü yapmak için bir hareket yapayım. Bir hamle yapayım şöyle. Şunu da şöyle çekeyim.
Evet. Aha, üçlük yaptım. Burada kızak yaptım. Buna kızak derler bu oyunda. İleri üçlük yapıyorsun, vuruyorsun. Geriye üçlük yapıyorsun, vuruyorsun. Çok dikkatli oynamak gerekiyor. Evet, yine üçlük yaptım. Maalesef. Kim oynuyor, ben mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sıra sende şimdi. Evet, o da üçlük yaptı. Şimdi aha da üçlük yapıyorum böyle. Bunu alıyorum. Yine üçlük yaptım. Şunu aldım. Şimdi üç tane taşı var. Bu oyunun özelliği, en son üç tane taşı kaldığı zaman istediği yere atlayabiliyor. Böyle sırayla gitmesine gerek yok. İstediği yere atlayabiliyor. İşte burada iki tane oyun kurduğum için atlayamadığı için dolayısıyla ben böyle şey yapıyorum ve oyunumuz böyle bitiyor arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.